Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. Hadi başlayalım oyunumuza hemen. Bu tarz videoların devamı için abone olmanız için açıklama bir link koydum. Oradan kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse hemen şurada harekatımıza devam edelim. Evet, en son şu okçuları öldürmüştük. Arsiyonları öldürmüştük. Şimdi de Sword Braton'ları öldüreceğiz. Bakalım nasıl zorluklar bizi bekliyor. Şu anda diyor pusu yerler ordumuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek de o dayanın. Tamamen başlayalım kardeşim. Hadi hazırlayalım. Büyü diyor araç. Artık bundan sonra büyümüz de var, güzel. Ama tam hizasında açacağım. Çalışın oğlum. Daha hızlı, daha hızlı. Olamaz görünüşe göre biri pusu kurmuş. Evet, pusu kurmuşlar arkadaşlar. Şimdi olacak. Aa, ateşli okçular geldi. Uf. Ateşli okçular. Allah, daha acele edin. Uf, öldürdük. Tamam, hemen ne yapacağız şimdi? Ha, orada etmeyi unuttum ya. Onlar gelsin sonra madenciye iteceğim. Aslında madenciye gerek yok ya. 6 tane olunca yeter. Saldırın. Bakın ben şimdi size ne yapıyorum it herifler. Çok güzel, hadi. Tamam. Bakayım onlar gelsin hele gelsin. Gelecekleri varsa görecekleri de var arkadaşlar. Ya akıllanmadınız, öleceksiniz be adam. Ya çok güzelmiş ya. Bu arada bu oyunu çok sevdim ya. Bundan sonra serilerini getiririm arkadaşlar. Ve şu anda devam. Bir saniye. Evet arkadaşlar, videoda da devam ediyoruz. Ve şu anda geldiler, hazırlıklı olun.
Seni dingil. Ölürsünüz abi böyle. Daha çok altınımız var, çok. Bir tek okçu alalım ya. Okçuları oyunun başından beri almıyoruz. Dalın artık lan. Vurun artık. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Savaşın galibi biziz. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Sword Brothels'a saldırmak ileri için marş. Hadi başlayalım. Bir çantayı büyütelim çünkü altına çok ihtiyacımız var. Bir de şu kale kutusunu bir daha yükseltse güzel olur çünkü lazımdır. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, görüşürüz bir dahaki videoda.